Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu oyun, hareket ettirdiğim oyun, bu simülatörü nasıl oynayacak, nasıl bulacaksınız Google'da, Play'de, ee, onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ya Zux Game yazacaksınız ya da otobüs oyunları yazacaksınız. En üstte çıkıyor gördüğünüz gibi böyle. Gördüğünüz gibi böyle Zux Game. Minecraft Trial'ı nasıl aratacaksınız? Direkt Minecraft yazacaksınız, hemen en üstte çıkıyor. Ben de gördüğünüz gibi böyle. Yakında Minecraft videoları gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, e, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dırırırın. Bir dakika. Şu an delirdi.